Kamp tamamlandı. Nasıl geçti?
Evet, birinci etapı pazarda tamamlamıştık. Orada da verimli ve kuvvete dayalı bir çalışma yapmıştık. Antalya'da da biraz daha sahaların da zeminlerin de faydalanmak amacıyla daha pas oyununu çalıştık biraz daha. Çok verimli bir kamp dönemi geçirdik. İyi çalıştı takım. Çok memnunum. 3 tane maç yaptık. 2 tanesi Bal Ligi'nde yaptık. Onlara mağlup olduk. Son maçta ilk oynayacağımız Küçükçekmece Spor maçına hazırlık olsun diye, demo olsun diye. Biraz daha son maç hazırlıklarımız iyi oldu. Bugün de çok sporcu kardeşlerimiz iyi bir performans sergiledi. 3-0 gibi bir hem güzel oyun hem de güzel bir sonuçla ayrıldık. En önemlisi de kazasız belasız, sakatsız bir kamp dönemi geçirdik. Buradan sporcularıma teşekkür ediyorum.
Haftaya ilk maç var hocam. Hazırlıklarımız tamam mı? Eksiklerimiz var mı? Planlar nedir?
Küçükçekmece Spor'la oynuyoruz. Lider olarak gelecekler bize. Şöyle söyleyeyim. Kamp tabii bizim devre arasından sonra 8 tane oyuncu bıraktık biz. 8 oyuncu ayrıldı. Şu anda bir tane oyuncu katabildik. Onun da ufak tefek pürüzleri var. İnşallah bir sorun çıkmaz. Biz 3-4 oyuncu takviye düşünüyorduk. Yönetim kurulumuz bu konuda çalışıyordu. İnceleyip sık dokuyorlar. Ekonomik şartlarımıza göre en iyisini bulmaya çalışıyoruz. Umarım transfer sezonu bitene kadar yani iki oyuncu da katabilirsek, çünkü bütün takımlar, alttaki takımlar, üstteki takımlar, bütün takımlar transfer yapıp ekonomileri de güçlü tabii ki, güç katıyorlar güçlerine. Biz de bunlara cevap verebilmemiz için iyi bir oyuncu, iki tane de iyi bir oyuncu almamız gerekiyor. Sportif direktörümüz Hasan Mantı da bu konuda yönetimimizde çalışıyordur. Onlara da teşekkür ediyorum ama kesinlikle oyuncu katmamız gerekiyor. Çünkü ikinci yarı ilk yarıdan daha çok zor olacak. Son olarak da şunu söyleyeyim. Yani Pazarspor'u bir 5 senelik bir baktığımızda, geriye doğru baktığımızda hep ikinci dönemler düşüş yaşamış. Ama bunun sebebi bir sürü araştırılmalıdır tabii ki ama biz bu kötü gidişe giden istatistiğe de inşallah bu sene durdururuz ve playoff hattında olarak iyi bir yerde bitiririz. Buradan ilk hafta taraftarlarımızı maça bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz hocam.